Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizlerle SAFKAR EGE Soğutmacılık Klima, Soğuk Hava Tesisleri, İhracat ve İthalat Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bilançosunu incelemek ve paylaşmak istiyorum. Bugün kapanışı %4.04'ten yaparaktan 10.81 fiyattan günü kapattı. Şimdi özet gelir tablosuna baktığımız zaman 2020'nin 4. çeyreğinde 105 milyon satış, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 38 milyonluk satış olduğunu görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar bu 2020-12 toplam 12 aylık satış. Hatta şuraya geldiğimiz zaman çeyreklik gelir tablosuna baktığımız zaman 2020-12. ay yani 3 aylık satış zaman zarfı içerisinde 36 milyonluk satış yapmışlar. Yani 3. çeyrekle 4. çeyrek 3 aylık zaman zarfı içerisinde 36 milyon satış yapmışlar. Burada gösterdiği arkadaşlar 12 aylık, bilginiz olsun. Brüt kâra geldiğim zaman 2020'nin 4. çeyreğinde 30 milyon, yani 12 aylık zaman zarfı içerisinde brüt kâr 30 milyon 976 binlik bir kâr etmişler. 2020'nin ikinci çeyrekliğinde 10 milyon 158 binlik kâr etmişler. Yani ilk 6 ayda 10 milyon, toplam 12 ayda ise 30 milyon 976 bin kâr etmişler. Şirket katlanarak hem satışlarını arttırmış hem de brüt kârını arttırdığını görmekteyiz. Esas faaliyet kârına geldiğimiz zaman 2020'nin 4. çeyreğinde 15 milyon 717 bin, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 3 milyon 585 bin olarak gözükmekte. Şöyle satış, brüt kâr, esas faaliyet kârına baktığım zaman şirket kendini düzenli olarak geliştirmiş ve buna göre hem satışları, brüt kârı ve esas faaliyet kârını düzenli olarak arttırdığını görmekteyiz. FAVÖ'ye baktığımız zaman 2020'nin 4. çeyreği 17 milyon 656 bin, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 3 milyon 579 binlik bir FAVÖK elde etmişler. Yani şirket düzenli olarak her şeyini arttırdığını görmekteyiz. Net dönem karı 2020'nin 4. çeyreğinde 12 milyon, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 2 milyon 232 bin olarak gözükmekte. Şimdi dönem varlıklar için biz ne diyorduk arkadaşlar? Bir yıl veya daha az zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevirecek varlıklara biz dönem varlıklar diyorduk. 2020'nin 4. çeyreğinde 81 milyon 141 binlik bir dönem varlıkları. 2020'nin 3. çeyreğinde ise 80 milyonluk dönem varlıkları almış. Şirket 1 milyon 650 bin liralık bir dönem varlık artırımı yapmış. Duran varlıklara geldiğimiz zaman 2020'nin 4. çeyreğinde 31 milyon 947 bin, 2020'nin 3. çeyreğinde ise 32 milyonluk bir duran varlıklar varmış. Şirket bir 100 bin liraya yakın duran varlık satışı yaptığını görmekteyiz. Hatta duran varlıklar için ne diyorduk? Bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde nakit para içerecek varlıklarda duran varlıklar diyorduk. Finansal borçlara geldiğimiz zaman 2020'nin 4. çeyreğinde 17 milyon, 2020'nin 3. çeyreğinde ise 18 milyon 714 binlik bir finansal borçlar varmış. Şirketin 1 milyon bir borç ödediğini görebiliyoruz. Net borçlara geldiğimiz zaman arkadaşlar, şimdi net borçlara baktığımız zaman şayet net borçlar eksi ise şirketin kasasında nakit para var.
Bilginiz olsun. Burada da baktığımız zaman 2020'nin 4. çeyreğinde 8 milyon 940 binlik bir nakit para olduğunu, 2020'nin 3. çeyreğinde ise 3 milyon 248 binlik bir nakit para olduğunu, şirketin nereden bakarsanız 3 aylık zaman zarfı içerisinde kasasına 5 milyon 700 bin liralık bir nakit para girdisinin olduğunu ve şirketin kasasında bulunduğunu görüyoruz. Ben şulara baktığım zaman brüt kar, satışlar, esas faaliyet karı, FAVÖK, net dönem karı, dönem varlıkları, duran varlıklar, finansal borçlar ve net borçlara baktığım zaman şirketin kendini sürekli geliştirdiği ve üstüne kattığını görmekteyim. Öz kaynaklara baktığım zaman 2020'nin 4. çeyreğinde 71 milyon, 2020'nin 3. çeyreğinde ise 65 milyon bir öz kaynaklar varmış ki şirket 6 milyon öz kaynak arttırımı yapmış. Biliyorsunuz öz kaynaklar şirketin her şeyidir arkadaşlar. Bu A'dan Z'ye ne bulunuyorsa öz kaynaklarda bulunur. Bir kalem dahi olsa öz kaynaklara yazılıyor. Şimdi kaynak dağılımına baktığımız zaman şirketin öz kaynakları kaynak dağılımında %62, kısa vadeli yükümlülükleri %22, uzun vadeli yükümlülükleri ise %14 olarak gözükmekte. Şirketin borçluk yanından hiçbir sıkıntısının olmadığını, hatta öz kaynaklarıyla borçların hepsini kapatabileceğini görmekteyiz. Şimdi ben hemen bilançoya geleceğim. Şimdi biz dönem varlıklara bakmıştık. Yalnız duran varlıklarda bir satışın geldiğini, dönem varlıklarını ise düzenli olarak arttırıp arttırmadığına bakacağız. Dönem varlıklar arkadaşlar 2020'nin 4. çeyreğinde 81 milyon, 2020'nin 3. çeyreğinde 80 milyon dönem varlıklar varmış. Şirket 1 milyon 650 bin liralık bir dönem varlık arttırımı yapmış. Keza 2020'nin ikinci çeyreğine baktığım zaman 76 milyon. Şöyle geçmiş yıllara gidiyorum. <clears throat> Şirket dönem varlıklarını sadece 2018 4. çeyreği ile 2019'un ikinci çeyreği arasında bir dönem varlık satışı yaptığını görmekteyiz. Onun dışında düzen olarak şirket dönem varlıklarını arttırmış. Nakit ve nakit benzerleri 26 milyon. Ticari alacaklar 30 milyon. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Direkt duran varlıklara geleceğim. <clears throat> Neden diyeceksiniz? Çünkü 3. çeyreklikle 4. çeyreklik arasında nereden bakarsanız bir 100 bin liralık bir duran varlık satışı olmuş. Hani pek kayda değer bir şey mi? Yani 100 bin liralık pek kayda değer bir şey değil. Hani milyon bazında olsaydı en azından derdik ki milyonluk bir duran varlık satışı yaptıklarını söyleyebilirdik. Şöyle geçmiş yıllara baktığımız zaman <clears throat> gerçi 2020'nin ikinci çeyreğinde de bir 1 milyonluk bir satışın olduğunu görmekteyiz. 2019'un son çeyreğinde ve 2020'nin ikinci çeyreği arasında 1 milyonluk bir duran varlık alışı olmuş. Daha sonrasında 2020'nin ikinci çeyreği ile 2020'nin üçüncü çeyreği arasında 1 milyonluk bir satış olmuş. Dediğim gibi en son çeyreklikte de bir 100 binlik bir duran varlık satışının geldiğini görmekteyiz. Şimdi maddi duran varlıklara baktığımız zaman arkadaşlar maddi duran varlık çeyreklik raporda şirketin neden arttırmasını isterdik?
Şundan dolayı en azından maddi duran varlıklar ileriki zamanlarda şirketin kasasından nakit girişi sağlamasından dolayı 2020'nin son çeyreğinde 25 milyon 328 bin, 2020'nin 3. çeyreğinde ise 25 milyon 495 binlik bir nakit, pardon, maddi duran varlıklar varmış. Şirket maddi duran varlık satışı da yapmış. Nereden bakarsanız bir 170 binlik bir maddi duran varlık satışı yaptığını görmeyiz. Keza 2020'nin ikinci çeyreğine baktığım zaman şirket tekrardan bir 100 binlik maddi duran varlık satışı yaptığını görmekteyiz. Ki 2019'un son çeyreğine baktığım zaman da şirketin düzen olarak maddi duran varlık satışını yaptığını görebiliyoruz. Maddi duran varlık satışı yapıyorlar. Hani 100 binlik, 200 binlik şeklinde yapmışlar. Maddi olmayan duran varlıklara baktığımız zaman 3 milyon 442 binlik bir maddi olmayan duran varlıklar varmış. Toplam varlıklar ise 113 milyon 688 bin arkadaşlar. Şimdi kısa vadeli yükümlülükler neydi arkadaşlar? Bir yıl veya daha zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlara kısa vadeli yükümlülükler derdik. En azından çeyreklik raporlarda şirketin borçlarını ödemesini isteriz. En azından borç ödediğini anlayabilelim diye. 2020'nin son çeyrekliğine baktığımız zaman 25 milyon 975 binlik bir kısa vadeli yükümlülükleri. 2020'nin 3. çeyreğine baktığımız zaman 26 milyon 878 binlik kısa vadeli yükümlülükleri varmış. Şirket nereden bakarsanız 1 milyonluk bir borç ödeni görmekteyiz 3 aylık zaman zarfı içerisinde. Uzun vadeli yükümlülüklere geldiğimiz zaman uzun vadeli yükümlülüklerde şirketin bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlarına biz uzun vadeli yükümlülükler diyorduk. 2020'nin son çeyreğinde 16 milyon 300 bin, 2020'nin 3. çeyreğinde ise 19 milyon 820 binlik bir uzun vadeli yükümlülükleri varmış. Şirket 3,5 milyona yakın bir uzun vadeli yükümlülük borcunu ödemiş. Dediğim gibi bunlar önemli midir? Önemlidir arkadaşlar. En azından şirketin borçlarına sahip çıktığını görmekteyiz. Zaten özet gelir tablosunda kaynak dağılımına baktığımız zaman şirketin öz kaynaklarının borçlarından kat ve kat fazla olduğunu, hatta kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerin her türlü öz kaynaklarından ödeyebileceğini görmekteyiz. Hemen şöyle aşağılara doğru öz kaynaklara geldiğimiz zaman 2020'nin son çeyreğinde 71 milyon 412 bin, 2020'nin 3. çeyreğinde ise 65 milyonluk bir öz kaynaklar varmış. Şirket nereden bakarsanız 6 milyon öz kaynağını arttırdığını görmekteyiz. Borçlarının hem borçlarını ödemişler hem öz kaynaklarını arttırmışlar. Yani şirket ben şu bilançoya baktığımda şu ana kadar şirketin güzel bir bilançosunun olduğunu ve sağlam bir bilançosunun olduğunu görmekteyim. Zaten şirketin kasasında da nakit parası var 8 milyona yakın. Toplam kaynaklar ise 113 milyon olarak gözükmekte. Şimdi çeyreklik gelir tablosuna geldiğimiz zaman arkadaşlar Burada özet raporda ne demiştik? 12 aylık zaman zarfı içerisinde satışlardan gelen para 105 milyon. Çeyreklik gelir tablosunda ise 3 aylık zaman zarfı içerisinde gelen paraları bize göstermekte. Şöyle söyleyelim, 2020'nin son çeyreğinde 36 milyonluk bir satış geliri elde etmişler. 2020'nin 3. çeyreğinde ise 29 milyon. Fakat 2020'nin ikinci çeyreği ile 2020'nin ikinci çeyreği 3. çeyreği arasında baktığım zaman satışların düştüğünü, 3. çeyreklik ile 4. çeyreklik arasında satışların tekrardan arttığını görmekteyiz. Şimdi bu satış gelirlerinden arkadaşlar biz satış maliyetlerini çıkardığım zaman brüt kar 11 milyon 329 bin olarak bulunmakta. Tabii ki brüt karlardan genel yönetim giderleri, pazarlama, satış ve dağıtım giderleri, araştırma giderleri ve diğer faaliyet gelir giderlerini çıkarttığımız zaman faaliyet karında 7 milyon olduğunu görmekteyiz. Hemen şöyle aşağılara doğru iniyorum. Finansman gelir gider öncesi faaliyet karı 7 milyon 471 bin. Esas faaliyet dışı finansal gelirleri 902 bin. Esas faaliyet dışı finansal giderinin ise 494 bin olduğunu görmekteyiz. Sürdürülen faaliyetlerden vergi öncesi karı şirketin 7 milyon 878 bin. Şimdi sürdürülen faaliyetler vergi gelirine baktığımız zaman eksi 1 milyon 736 milyonluk bir para çıkışı olduğunu görmekteyiz. Şirketin son çeyrekte 1 milyon 736 binlik bir vergi ödemiş. Dönem vergi geliri tekrardan 1 milyon 631 binlik bir vergi ödediğini, ertelenmiş vergi geliri bakımından da 104 milyonluk bir vergi ödediğini görmekteyiz ki keza geçmiş yıllara baktığımız zaman şirket düzenli olarak vergisini verdiğini ve para çıkışının olduğunu görmekteyiz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şayet şirketin şu vergi gelirlerinde artı yazsaydı vergi ertelemesinden dolayı şirketin kasasında nakit para olarak yazılacaktı. Yani artı olacaktı. Eksi olduğu zaman da biliniz ki şirket vergisini veriyor. Hemen şöyle aşağılara doğru geçiyorum. Dönem karı 6 milyon 142 bin olarak gözükmekte. Şimdi nakit akım tablosuna baktığımız zaman işletme faaliyetlerinden nakit akışları 10 milyon 97 bin, dönem karı ise 12 milyon 91 bin olarak gözükmekte. Şirketin şöyle söyleyeyim arkadaşlar, işletme faaliyetlerinin nakit akışlarıyla dönem karı arasında biraz fark varsa, daha doğrusu işletme faaliyetlerindeki nakit akışları dönem karından azsa şirketin biraz nakit akımında sıkıntı olduğunu görmekteyiz. Fakat burada 2 milyonluk bir fark var. Pek şöyle söyleyeyim, özet bilançosuna baktığımız zaman pek nasıl söyleyeyim, pek önemli olmadığını görmekteyiz. Çünkü şirket her türlü vergisini ödemiş. Daha doğrusu kasasında nakit parası da var. Satışlarını arttırmış, satış gelirlerini de arttırmış. Dönem karını, işte her türlü faaliyetini arttırdığını görmekteyiz.
Hemen şöyle aşağılara doğru iniyorum. Arkadaşlar duran varlıkların elden çıkarılmasından kaynaklanan kayıplar ile ilgili düzeltmeler 30 milyon. Vergi gideri ile ilgili düzeltmeler 912 bin. Hemen oralara geçiyorum. Faaliyetlerle ilgili diğer borçlar, önemli olan kısımlara girmek istiyorum. Faaliyetlerden vergi iadeleri. Arkadaşlar hemen yatırım faaliyetlerden kaynaklanan nakit akışları 1 milyon 181 binlik bir yatırım yapmışlar. Tabi bu yatırımı nereye yapmışlar? Şimdi baktığımız zaman maddi ve maddi olmayan duran varlık satışından kaynaklanan nakit girişleri 50 bin. Maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları 1 milyon 231 binlik bir nakit çıkışının olduğunu görmekteyiz. Şimdi yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışlarına baktığımız zaman 1 milyon 181 binlik bir nakit çıkışı olmuş. Fakat maddi ve maddi olmayan duran varlıklar satışından kaynaklanan 50 bin liraya birlikte toplam tekrardan şirket maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı yapmış ve 1 milyon 231 binlik bir para çıkışı olmuş şirketten. Finansman faaliyetlerinin nakit akışları toplam 12 milyon 667 bin olarak gözükmekte. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri arkadaşlar 12 milyon 351 bin, şirket 12 milyon 351 binlik bir borç ödediğini görmekteyiz. Tabi nakit ve nakit benzeri net artışı 21 milyon. Dönem başı nakit ve nakit benzerleri 4 milyon. Dönem sonu nakit ve nakit benzerleri ise 26 milyon olarak gözükmekte. Ben şirketin bilançosunu güçlü bir bilanço olarak gördüm. Çünkü şirket her şeyini arttırmış. Keza şirketin kasasında net borçuna baktığın zaman 8 milyon 940 binlik bir nakit para olduğunu görmekteyiz. 3 aylık zaman zarfı içerisinde şirket 3 milyon 600 bine yakın bir 3 hatta 3 milyon 700 bine yakın kasasına para girmiş ve kasasında bulunmakta. Öz kaynaklarını arttırmış arkadaşlar. Gerçi duran varlıklar ve maddi duran varlıklarında biraz satışlar olmuş. Pek etkileyecek bir satışlar değil. Dönem varlıklara baktığımız zaman şirket dönem varlıklarını arttırmış. Net dönem karını arttırmış. 3 aylık zaman zarfı içerisinde 10 milyonluk bir net dönem karı arttırmış. Hemen FK'sına baktığımız zaman FK'sı 31 arkadaşlar, çok yüksek olarak görmekteyim. Piyasa defter değerine baktığımız zaman 5.36 arkadaşlar. Normalde piyasa değeri, defter değeri şirketin 1'e yakın olması gerekir. 1'in altındaysa şirketin fiyatının ucuz olduğunu, 1'in üstünde ise şirketin pahalı olduğunu görmekteyiz. Nereden bakarsanız şirketin hissesi 4.36 kat değerliymiş. 4.36 kat değer görmekte. Zaten bugünkü baktığımız zaman %4.04'lük bir artışla 10.81'den kapatmış günü. Ama şirketin bilançosu gerçekten çok güçlü bir bilanço. Şirketin fiili dolaşım oranı arkadaşlar borsada %57'ymiş. Hisse başına düşen kar 0.34.
Piyasa değeri ise 381 milyon olarak bulunmakta. Şimdi piyasa değeri defter değerine de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu piyasa değerini şirketin öz sermayesine böldüğü zaman piyasa değeri defter değeri 5.36 olarak bulmaktasınız. Ben açık ve net söyleyeyim, SAFKR Ege Soğutmacılığın bilançosunu çok beğendim. Güçlü bir bilanço. Kendini katlayarak gitmiş bir bilanço. Ve şirketi tebrik ediyorum bundan dolayı. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah memnun kalırsınız arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.